Oktoberfest veya yerel söyleyişle Wiesn, kökleri bin sekiz yüz on yılına kadar dayanan geleneksel bir festivaldir. Alman prens ve prensesin düğünlerini kutlamak üzere tüm Münih halkını ücretsiz içki ve yemeğin dağıtıldığı düğünlerine çağrılmasıyla başlar ve o seneden sonra Eylül ayının son haftası ve Ekim ayının ilk günleri Oktoberfest olarak kutlanır. Viyana'da kutlanan Kaiserwiesn olarak geçiyor ve iki bin on bir yılından beri Prater'de kutlanıyor. Festival başlamadan önce büyük çadırlar kuruluyor. Büyük olanlardan Gösser, Wiesbauer, Orff, Obi gibi çadırlar vardı. Bunun dışında daha küçük, e, çaplı satış yapan, içki veya yemek satışı yapan küçük çadırlar da oluyor. Festival bölgenin önde gelenlerinden birinin ilk bira fıçısını patlatmasıyla başlıyor. iki bin yirmi üç yılı için yirmi bir Eylül sekiz Ekim olarak belirlendi. Festival gündüz saat on bir buçukta kapılarını açıyor ve gece saat on iki buçuğa kadar da devam ediyor. Festivale girişler gün içinde ücretsiz fakat akşam etkinlikleri için online veya kapıda bilet almanız gerekiyor. İnsanlar burada aileleriyle, arkadaşlarıyla ve sevdikleriyle buluşup, yemek yiyip, içki içip, dans edip, şarkı dinliyorlar, şarkı söylüyorlar. Festivale girebilmek için özel bir kıyafet giymenize illa da gerek yok. Yalnız gelenlerin bir kısmı buranın geleneksel kıyafeti olan kadınlar için Dirndl, erkekler için Lederhosen, yani deri şort ve üzerine bir deri yelek, e, veya ceket giyip geliyorlar. Kadınlarda önlüğün bağı sağ tarafta bağlanmışsa evli, sol tarafta bağlıysa bekar, ortada bağlıysa ön ortada bağlıysa bakire, arkada bağlıysa garson anlamına geliyor.